Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trendyol'dan almış olduğum kaşık oyma bıçaklarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben bu ürünü yüz dokuz liraya aldım. Şöyle dışı sade. Hemen kutu açılımına geçiyorum. Rox'tu sanırım markası. Evet, Rox'muş. Şöyle iki tane bıçak. Birisi içini yontmak için, diğeri de dışını düzenlemek için. Bu arada ben bunu ilk gün kırdım. Pek sağlam değil. O yüzden fazla bastırmayın. Şöyle bir kaşık vardı. Önceden yapmış olduğum. İçini biraz yontup göstereceğim şöyle. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi güzelce yontuyor. Bu arada bu ceviz ağacı. Fazla sert ağaçlarda iyi değil. Ama ben bunları biledim. Bileme videosunu da isterseniz çekip atabilirim. Şöyle koruma uçları geliyor ucunda. Şöyle yontma bıçağını da göstereyim. Bakın. Şu şekilde yontuyor. Kenara alıyorum bunları. Şurada kalsın. Bu arada kendim iskarpela yaptım. Şöyle üç tane. Bunların da yapım videosu gelebilir isterseniz. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzel oldu. Kaşığı yaparken falan lazım oluyor. Bu arada bu bıçaklar alacaksanız daha iyisini almanızı tavsiye ederim. Yani bunlar pek kaliteli değil. Narex'in falan var. Onları almanızı tavsiye ederim. Onlar biraz daha pahalı ama daha fazla iş görür. Bunlar sert ağaçta hiç iş görmüyor. Ceviz gibi yumuşak ağaçlarda, ıhlamur gibi yumuşak ağaçlarda iş görür ama. Evet, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bu bıçak hakkında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ve şu kendim yapmış olduğum iskarpelalar hakkında da sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yapmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtin. İyi günler, bay bay.